Kalk Kendal.
Gebermedin mi sen hala?
Önce sen Kendal. Önce sen.
İyi. Yakaladın işte. Aferin sana. Aferin. Haydi vur beni. Haydi vursana. Bak silahım da yok. Kaçarken vurdum geberdi dersin. Haydi askerler gelmeden bitir şu işi. Vur. Narin. Narin'in ölümünde parmağın varsa seni öldürürüm dediydin ya. Yaralı halimle peşimden koşarak geldim buraya kadar. Söyleyeyim o zaman. Var. Narin benim yüzümden öldü. Vur haydi. Vur. Vuramazsın tabii. Kanun adamısın sen. Beni vuracak, Narin'in intikamını alacak cesaret yok sende. Olsaydı Narin ölmezdi. Şeker alırdın yanına. Beni de ezer geçerdin.
Hani birlikte gözyaşlarımızı biriktirdiğimiz mendilleri yakacaktık Narin. Hani sen bana akşamları en sevdiğim yemekleri yapıp hayaller kuracaktık yine. Seni mutlu edemedim. Suç benim. Seni mutlu edemedim, özür dilerim.
Ateş edecek cesaretin yok değil mi komutan? Alışıksındır sen. Hayda vur beni. Ben senin kadar beklemedim. Yoluma taş koyan babamı bile tanımadım. Geberttim. Boğazına sarılıp geberttim.
Beni zorlama Kendal.
Ben bundan da yırtarım komutan, tasalanma. Seni bile hapse attırmış adamım ben. Kendal'ı alt etmek kolay mı be? Bunu en iyi sen bilin.
Bu sefer bitti Kendal. Bu kez yolun sonuna geldin.
Anlaşıldı komutan. Sen beni vuramayacaksın, belli oldu. Haydi bana eyvallah. Ah! Beni vurmadan durmam komutan, durmam.
Kendal dur dedim.
Sırtımdan mı vuracaksın komutan, he?